Sevgili arkadaşlar, bugün size harika bir çörek tarifi veriyorum. Videomu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Lütfen abone olmadıysanız abone olun canlarım kanalıma. Muhteşem bir çörek. Gerçekten harika. Yumuşacık bir hamurdan yoğuruyorsunuz. Çok kadını, çok güzel oluyor. Haydi çörek yapmaya canlarım. Videomu sonuna kadar izlerseniz her ayrıntılarını kaçırmazsınız canlarım. Bu yüzü, bu ters tarafı. Günaydın canlarım. Hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz mutfağıma. Bugün çörek yapıyoruz. Bayağı erken. Burada 10 bardak unum var. 5 bardak suyum var. 1 yemek kaşığı şeker. 1 yemek kaşığı maya. Tepeleme bir tatlı kaşığı tuz. Hadi canlarım. Şekerden başlayalım atmaya. Maya. Tuzumuzu da şuraya atalım. 5 bardak ılık suyumuz var canlar. Kahvaltı yapacağız inşallah. Kahvaltılarda çok güzel olur bu haşhaşlı. Haşhaşlı çörek kahvaltıda çok güzel olur canlarım. Hadi bakalım bütün anneler, çocuklara çörek yapalım. Oturup durmayın bak. Çocuklar gidip satın alıp yiyor. Sıkın bakan pamuk elleri, girin una. Hep beraber yapalım. Belki içinizden kızıyorsunuz bana ya, kızmayın. Bir de yapamayacağımız gün gelecek. Hemen kalkın yapın. Elimiz ayağımız tutarken yapalım canlarım. Hadi. Eşimizle dostumuzla yiyelim.
Canlarım hemen 5 bardak suyumdan 2 yemek kaşığı falan su daha yumuşacık bir hamur olsun diye. Yani yetecek aslında da. Sevgili Afyonlular, Akkız Nine'ne abone olmayı unutmayın. Sevgili Türkiye'm, canım Türkiye'm. Gençler, ben yaşlılar, Akkız ninelerinize, Akkız bacılarınıza abone olmayı unutmayın canlarım. Takip etmeyi unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Hep birlikte çörek yapacağız bugün annelerle. Büyük anneler, küçük anneler. Harika olur. Pazar günleri yapın, cumartesi günleri yapın, çocuklarınızı sevindirin. Onlar büyüse de çocuk oluyor. Çok seviniyorlar canlarım. Kaç yaşında olursa olsun. Bütün Türkiye'ye selamlar canlarım. Avrupa'da duran canlarıma da selamlar. Çok çok. Hepinize de. İyisinizdir inşallah. Allah iyilik sağlık versin. Allah işinizi gücünüzü rast getsin canlarım. Allah çocuğunla çoluğunla herkes evinde mutlu olsun. Allah orta yer düzenliği versin. Yumuşak oldu mu hamuru çok güzel oldu. Çöreğimizin haşhaşlı çörek çok harika olur. Çok da kolay oluyor, çabuk da oluyor. Hamuru oldu. Yarım saat mayalandıktan sonra yapacağız. Arkadaşlar hamurumuz oldu. Mayalandı mı yaparken görüşürüz. Arkadaşlar hamurumuz geldi. Şöyle bir dökelim.
Bunu şuraya alalım. Arkadaşlar benim katmerlerimden kalan haşkeşler bu yağlı. Biraz da burada yağsızım var. Bu haşkeşi sürmeniz size bağlı. Çok severseniz çok sürün. Yok biz haşkeşli yiyemiyoruz derseniz az da katabilirsin haşkeşi. Buna biraz da yağ ediyorum. Çöreğimizi yapacağız. Arkadaşlar böyle açıyoruz elimizine.
Arkadaşlar vallahi çok güzel oldu. Böyle kıvırıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar çöreğimiz pişti. Vallahi harika oldu canlarım. Hiç erinmeyin, yapın. Ama haklısınız. Haşkeş oldu 150 lira. Yani bir şey de diyemiyorsun ama niye edem, yemeyelim mi? Yani çalıştığımız gidiyor, daha da üstüne katıyoruz. Bir evde küç küç çalışıyor da anca idare oluyor. Haklısınız. Ama kolayı var mı? Yok. Canlarım yumuşacık, kat kat. Harika oldu. Sevgili canlarım, kanalımı takip edip abone olmayanlar lütfen kanalıma abone olun. Akkız ninenizi çok sevindirirsiniz. Ben bugün size harika çörek yaptım. Muhteşem oldu. Ağzınıza layık. İnşallah afiyetle siz de yersiniz, yaparsınız. Sizin de elinize sağlık. Annelerinizin, eşlerinizin. Sevgili canlar, teşekkür ederim yorumlarınız için. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.